Beşinci soru. sıfır iki pi aralığındaki grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada fonksiyonumuzun geçtiği noktalara bakalım. Birincisi sıfıra sıfırdan geçiyor. İkincisi pi'ye ikiden geçiyor ve üçüncüsü de iki pi'ye sıfırdan geçiyor. Şimdi şıklarda yerine yazalım. X yerine sıfır yazdım. Kosinüs sıfırın değeri birdir. Eksi iki ile biri çarptım. Eksi iki geldi. A şıkkı olamaz. B şıkkına bakıyorum. X yerine sıfır yazdığım zaman burası sıfır geliyor. B olabilir. C'ye bakıyorum. X yerine sıfır yazdığım zaman bir geliyor. birden bir çıktı, sıfır. Bu olabilir. D'ye bakıyorum. Sinüs sıfırın değeri sıfırdır. birden sıfır çıktı. Bunun cevabı bir oldu. Ama sıfır gelmesi lazım. D şıkkı da elendi. E şıkkı da aynı şekilde. Burası sıfır olur. bir artı sıfırdan bir geldiği için elendi. Şimdi x yerine pi veriyorum. Sonucun iki çıkması gerekiyormuş. B şıkkında x yerine pi verdiğim zaman sinüs pi'nin değeri sıfırdır. Eksi iki ile sıfırı çarptım, sıfır. Geriye C şıkkı kaldı. X yerine pi verdim. Kosinüs pi eksi birdir. bir eksi eksi birden sonuç iki gelir. Burada da zaten ikiyi sağlıyor. O zaman cevabımız C şıkkı.